Bu seri tamamen Cille olarak bilinen Musab Gündüz'ün yaptığı seri. Bu yüzden like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu yüzden iyi seyirler diyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizler birlikte Nirumend'in gizli saldırısı hakkında konuşacağız. Herkes biliyor, bilmeyenler için konuşacağım. Sert kaya hamlesi değildir. Başka bir saldırıdır bu. Bu yüzden iyi seyredin ve biz de bakalım. Şimdi Nirumend'in gizli saldırısı şöyle. Cille kartında 3. sırada bir saldırısı yer alıyor. 290 diyorsa bu çok güçlü. Bu saldırının adı Demir İndifa. Biz arkadaşlar bunu aslında en başta elektro kalkan sanmıştık. Aslında bu saldırı. Yani direkt kalkan yapmakla alakası yok. Aslında saldırı olmasının nedeni indifa kelimesi bayağı bir kez kullanıldı. Burada diyor ki yanardağlarda püskürtme, fırlatma, şiddetli taşma, yanardağ patlaması anlamlarına geliyor. Yani yanardağlarda püskürtme diyorsa bu tamamen Ayda Kara bir göndermesi sayılır. Yani böyle bir saldırı olabilir. Biz yine de göremedik. Gabi kullanmıyor bunları. Zaten Gabi neden mi kullanmıyor? Daha haberi yok bir şeylerden.
Vay canına. Ben Nirumend'in böyle bir savunması olduğunu bilmiyordum.
Bilsem şaşardım zaten.
Yani anladığımız üzere Gabi tüm savunmaları ve saldırılarından habersizdir. Yani Nirumend kullanmıyor bunları artık. Yani anladığımız üzere Gabi böyle biri. Videomu burada bitiriyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.